Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer mod menü deneylerinin finali. <coughs> Mod menü deneyleri finali diyeceğim diyemiyorum.
Finally home. Now I'll eat and go out.
Evet arkadaşlar, mod menü deneylerinin finalini yapacağız işte. Bakalım. Yolunu hemen yapacağım. Yani bu serinin bitmesini ben de istemezdim ama her şey bitmek zorunda arkadaşlar. Bu da bitecek. Bakalım son kez ne garip yorumlarınız varmış, onlara bakalım ve yapalım. Evet başladık. Şimdi hızlı hızlı yapalım. Şimdi şöyle bir yorumumuz var.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Video çok uzamasın diye hızlı hızlı yapalım. Şimdi annemiz var ya, o bize clean the toilet yapsın. Sonra bu fırçayı anneye sürüp hemen mod menüye gir.
Floor with. You'll be cleaning the toilet.
Anne ne yapacak acaba demiş. Bir de bayağı güzel yorumlar atmış. Onu sana teşekkür ederim. Şimdi anne özür dilerim.
Don't make me. Ah! What the heck?
Bu da birisi bana şey yazmıştı. Geçtiğimiz için kızıyor yazmıştı. Ama bu arada sürdüğümüz için kızıyor. Aa, bir şey yapamıyorsun anne.
Did she go?
Böyle anne arkadaşlar çok sinirleniyor. Bizi arıyormuş. Böyle şeyler oluyor. Peki sürüldü mü?
Hey now! Come out!
Böyle normalce arıyor yani bize.
We'll have some with candies.
Başka bir şey olmuyor. Peki şu an bizi yakalarsa oyun biter mi? Bence biter. Biter diyenler arkadaşlar.
Darn it, the front door is locked.
Anne buraya gel.
Mom probably has
Köpeği avlasak. Biter mi lan acaba? Gel anne. Anne çok hızlı lan bunlar. Bak aa bitti. Evet bitiyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi yeni tura girdim. Çok merak ettiğim bir şey var.
what I don't like. I want to live freely.
Onu yap.
I need to find a way to
Evet arkadaşlar, şimdi bir daha deneyeceğim. Bakalım sen ne diyecek. Ama sen sadece karpuz yiyeyim.
Coming.
Ya da bir sır kalmayı da mı denesek? Bir sır kalınca ne oluyor ya acaba? Tamam onu deneyek. Bir şey olmaz herhalde ama. Şöyle azıcık acıkmıştım anne. Azıcık yedim, bir şey yap yapma yani. Tamam şimdi geldi. Fark etmeyecek mi acaba? E, hala fark etmedi. Lan. Oo, bunu da yeni öğrendim ben. Lan kapı niye açık? Kapı niye? Ben açmadım kapıyı anne, bana kızamazsın. Zaten biz açamıyoruz onu.
Bakayım ne yapacak, kapıyı kapatacak mı? Lan anne tam gelecekken kapandı. Bir ısırıkçık daha alayım. Zamanı hızlandırdığım için ama artık dayanamadı. Kapıyı açık mı bıraktı hızlı olmak için? Yine mi fark etmedi? Aa, harbi fark etmiyor bu.
Someone's about to get in trouble. Huh?
Ya neyse boş verin. Ben burada yedim, bir şey demeyecek misin? Hala hala bir şey demedi. Anne arkadaşlar böyle olsa normal oynarken de. Galiba arkadaşlar tam kızacakken. Aa, arıyor mu?
Well, it looks like no one's here.
Kimse yok dedi. Kapıdan bir tane daha ısırsam.
<laughs> Who's that brave out there?
Şimdi. Şimdi geldi anne. Karpuzu babam yemiş olabilir anne.
All right, I have to water the plants.
Babam yiyecek gibi görünüyordu. Yok oğlum, bu fark etmiyor ya. Bu niye böyle fark etmez bir oldu? Hepsini yiyeceğim, bir ısırık bırakacağım. Bunu da yiyince bitiyordu galiba. Onun kontrolü gelmez. Kontrol etmeyeceksin değil mi? Evet, etmedi.
Stop.
Yemedim anne ya. Az önce fark etmiyordun. Ne oldu şimdi?
Me or...
Ne diyecek?
<gasps> Who ate the watermelon?
Yine aynısını dedi ama. Oğlum sanki böyle demiyordu. Neden böyle oldu? Neyse. Arkadaşlar az önce tam yapamadık. Canavarı aktif etmeyi unutmuşuz ama. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi yapsam mı ya? Belki yaparız sonra, tamam. Tamam, yiyeyim şunu da. Evet arkadaşlar, şimdiki yorumda şöyle bir şey. Hani canavarı çağırınca anne şurada ağlıyor ya. İşte o zaman baba geldiği zaman e, burada kalıyor. Onu biliyoruz zaten. Biz onu çok fazla yaptık. O yüzden şimdi uzat, uzatmaya gerek yok gibi. Evet arkadaşlar, o doğru, baba orada kalıyor. Ama şimdi bir de Ömer Banlı'da yani en azından yazmış olalım demiş. Böyle bayağı uçup atla demiş. Acaba daha fazla uçsam mı? Göremeyene kadar. Eve düşer miyiz acaba?
Tabii ki. Karakter bir şey bile demedi. Camdaki yerde düşünce falan diyordu. Şuradan falan düşünce bir yerde diyordu ama. Bir dakika, zil kaçışını kolay yapmak için şöyle bir şey varmış. Şimdi hani şey geliyor ya. Tamam, bekleyin anlatacağım. Tamam, yaratık spamlandı. Evet arkadaşlar. Bir de oyun durdursak yaratık hareket mi ediyor? Evet, hareket ediyor. Ama böyle kıpırdaşıyor. Ben böyle bir şey bulmuştum. Çok ses var yaratığın. Anne korkmuş bile. Şimdi hemen on sekiz kez zile basabiliyormuşuz. Böyle bir taktiği var bu kaçış hızlı yapmanın.
I just need to create a reason for Mom to herself.
Artık bir şey yapamıyor buradayken. Ama arkadaşlar en hızlı yolu mod menü varsa, mod menü varsa direkt go go hot derseniz direkt e, on yedi kez zile basmış gibi gidiyor. Gördüğünüz gibi. Top, aa, bunlar kaçmıştı buraya. Anne oradan niye bağırıyorsun onu? Tamam, yaratık spawnlandı. Zile basacağız. Kapsayacağız, bir de çaydanlığın altına açık bırakacağız. Diğerlerini kapatacağız. Tamam, bakalım bu olacak mı? Bunu bayağı merak ettim. Anne farklı bir şey diyecekmiş. Diyor mu acaba? Şimdi karpuzu ilk önce bir götürelim. Çocuk nasıl böyle yiyebiliyor? Bu da biraz garip. Şunu kapatak. Tam böyle. Böyle olması lazım. Şimdi farklı bir şey diyecekmiş bakalım.
Damn. What the heck has happened there?
Şuradan.
Well...
Böyle mi diyordu normalde de bilmiyorum ama.
Clumsy. What did I tell you? Do your homework!
Ben tam bilmiyorum, belki farklı demiştir, belki bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Saat dört olmak üzere. Yapmadığım bir yorum yoktu umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.